Herkese merhaba. Ben Yapı Kredi Portföy Yatırım ve Emeklilik Fonları Satış Yönetiminden Burçin Dalbeler. Bugün sizlere Yurt Dışı Borçlanma Araçları Fonları Grup Müdürü Selçuk Yılmaz'la birlikte yeni çıkacağımız fonumuzdan bahsedeceğiz. Selçuk, hoş geldin.
Hoş bulduk, merhaba.
İstersen öncelikle ben çok kısa hani fonumuzdan biraz bahsedeyim. Daha sonrasında tabii ki detaylar için sözü sana da bırakacağım. Ama fonumuzun ünvanı 5-15 yıl vadeli serbest döviz fon ve TEFAS kodu da YBH olarak belirlendi. 3 Şubat 2025 tarihinde de yatırımcılarımızla buluşturmayı planlıyoruz. Tabii ki fonla ilgili detayları paylaşacağız ama istersen öncesinde birazcık serbest döviz fonların yapısından bahsedelim. Serbest döviz fonu ne demek? Yatırımcısına ne gibi avantajlar sağlıyor? Bize birazcık bunlarla ilgili bilgi verebilir misin?
Tabii ki. Serbest fonlar bilindiği üzere nitelikli yatırımcıların alıp satabildiği fon türlerinden olmakta. Serbest döviz fonlar, yani tanımında ya da ibaresinde döviz geçen fonlarda ise şöyle bir durum var. %80'i yurt içi yerleşiklerin veya hazine müsteşarlığının ihraç etmiş olduğu yabancı para cinsi borçlanma araçlarına yatırım yapmak zorunda. Burada tabii %80 oranı minimum oran. Bu oranı tutturduktan sonra %100'e kadar tabii yatırımcının risk skalasına göre ve fon yöneticisinin tercihine göre buradaki oran artabilir. Ama dediğim gibi serbest döviz fonlarda yatırım stratejisine bağlı olarak %80 oranında farklı vadelerde, bu yurt içi yerleşik dediklerimiz yurt içindeki bankaların, reel sektör şirketlerinin yurt dışında ihraç etmiş oldukları Eurobondlar, kısa vadeli borçlanma araçları döviz cinsinden bunlara yatırım yapmak zorunda. Döviz serbest fonların bir diğer güzel tarafı %80'lik kısmı tutturduktan sonra %20'lik evreni aslında yine getirileri korumak ya da getirileri arttırmak için farklı enstrümanlara yatırım yapabilir. Tabii fonun stratejisi dahilinde. Örnek vermek gerekirse bir Eurobond fonu yöneticisi %20'lik kısımlarla isterse kendi yatırım yaptığı Eurobond miktarını arttırabilir. İsterse pozisyonunu hedge etmek amaçlı yurt dışı yatırım yaparak pozisyonunu hedge edebilir. Veya diyelim ki Amerika tahvilleri veya diğer gelişmekte ve gelişen ülkeler tahvillerinde bir fırsat gördü. Burada yatırımlarını buraya kanalize ederek buradan ekstra getiri sağlayabilir veya mevcut pozisyonlarını hedge edip koruyabilir.
Peki buradan yola çıkarsak bizim bu çıkartacağımız 5-15 yıl vadeli serbest döviz fonumuzun stratejisi nasıl olacak? Nasıl yönetmeyi planlıyorsunuz? Buradan da biraz bahseder misin?
Tabii ki 5-15 yıl serbest fonumuz Hazine Müsteşarlığı'nın ihraç etmiş olduğu 5 ile 15 yıl vadeli Eurobond portföyünden oluşmak zorunda. Yani %80'ini 5 ile 15 yıl vade arasındaki Eurobondlardan oluşturmamız gerekiyor minimum. Biz de yapı olarak bu şekilde bir yapıya geçtikten sonra, yani 5-15 yıl %80'ini tutturduktan sonra Oradaki piyasa görüşümüze bağlı olarak bu pozisyonumuzu %100'e kadar çıkarabiliriz. %80'de tutup %20'lik kısımla piyasa şartlarına göre pozisyonumuzu hedge edebiliriz. Getirileri korumak açısından. Burada fon yöneticisinin oradaki piyasa görüşü veya piyasaların genel gidişatına göre kendi bu portföyü koruyabilmek için %20'lik kısımda kullanılabilir. Ama dediğim gibi %80 minimum 5-15 yıl vadeli Hazine Bakanlığı, Hazine Müsteşarlığı'nın ihraç etmiş olduğu yurt dışı borçlanma araçlarından oluşmak zorunda.
Peki Selçuk, şeyi de sormak isterim sana. Şimdi baktığımız zaman sektörde çok fazla serbest döviz fon var. Özellikle hani böyle 5-15 yıl vadeli, daha uzun vadeli serbest döviz fon çıkarmamızın sebepleri neler? Yani siz önümüzdeki dönemde bu tarafla ilgili neler bekliyorsunuz?
Tabii söylediğin gibi yani benim ilk başta belirtmek istediğim de aslında buydu. Serbest döviz fonların vadelerine göre sektörde birçok fon var. Yani yatırımcıların risk algısına göre kısa vadeli düşünen için kısa vadeli serbest döviz fonlar var. İşte orta vadeli. Ya bu şöyle bir durum var. Biz aslında sektörde uzun vadeli serbest döviz fonda ciddi bir eksiklik görüyoruz. Türkiye'nin potansiyeli var bu noktada. Şu anda mesela CDS seviyelerimiz çok fazla düştü. Aslında geçmiş yıllara baktığımızda ciddi bir düşüş yaşadık. 260-270'li seviyede şu an itibariyle buralarda görünüyoruz. Ama buranın not artırımlarıyla beraber daha aşağı gelme potansiyeli de var. Mevcut politikaların devamıyla CDS seviyesinin daha aşağılara gelmesini biz de bekliyoruz. Öte yandan global tarafta özellikle Kasım ayından beri, işte Amerika seçimlerinden beri bir türbülans oluştu faiz tarafında. Bütün global faizlerde yukarı yönlü bir trend oluştu. Likiditenin çok azaldığı bir dönem oluştu. Burada da bizim Eurobond fonlarımız da bunlardan aslında, Eurobond sektörü daha doğrusu olumsuz etkilendi ve getiriler çok makul ve iyi bir seviyeye geldi. Uzun vadeli mesela Türkiye'nin şu anda en uzun vadeli kıymeti 2047 vadeli Eurobond. Getirisine baktığımızda 8.30-8.40'lı seviyeler gerçekten işlerin yolunda gittiğinde çok güzel bir getiri vaat eden bir yapıda. Bizim de aslında fonumuzun kuruluş zamanı getirileri yakalayabilmek için iyi bir zamana denk geldi diyebilirim. Ben önümüzdeki aylarda buradaki Trump'ın politikalarını işte uygulamaya başladıktan sonra likiditenin artacağını, bu türbülansın, bu volatilitenin azalacağını ve faizlerin daha sağlıklı bir patikaya ulaşacağını düşünüyorum. Bu noktada fonumuzun başlama zamanı çok iyi oldu. Ben buradan bu fon özelinde oldukça umutluyum diyebilirim.
Çok teşekkür ederiz. 3 Şubat 2025'te yatırımcılarımızla buluşturacağımızın bir kez daha altını çizmiş olalım. Ben de fonla ilgili diğer hani bilgileri de paylaşmak isterim bizi izleyenlerle. Şimdi karşılaştırma ölçütüne baktığım zaman %100 BIST KY'de Kamu Eurobond 5-15 yıl dolar endeksi olarak görüyorum. Fonun yıllık yönetim ücreti %1,5 ve risk seviyesine de değinecek olursak dolar bazında 5. Tabii şu an içerisinde herhangi bir yatırım yok. Dolayısıyla ortalama bir risk seviyesi belirlendi. Zaman içinde bu risk seviyesi değişecektir. Ama hani özellikle burada senin bakış açından soracak olursam daha çok bu fonu hangi yatırımcılarımız tercih etmeli?
Aslında risk seviyesi olarak baktığımızda diğer kısa vadeli serbest döviz fonlarına göre risk seviyesi daha yüksekte olacak. Burada aslında biraz daha yatırımcıların ben Eurobond'u alıp tutayım, daha uzun vadeli getiriden faydalanayım tarzında bir yaklaşımı olan, risk algısı kısa vadeli döviz fon sahiplerine göre daha yüksekte olan yatırımcılar için uygun görünüyor. Benim de tavsiyem eğer böyle kısa vadede serbest döviz fonlarından çok bir beklentisi olmayan, daha uzun vadeli Türkiye'nin potansiyeline inanan veya getirilerin daha aşağı seviyelere gelip fonun getirisinin yukarı çıkacağı senaryoya inanan ve risk algısı daha yüksek yatırımcılar için uygun bir fon olarak görünüyor.
Bir de son olarak şunu sormak isterim. Sonrasında hani eklemek isteyeceğim başka notların olursa onunla kapatmış olalım. Şimdi makroekonomik verilere baktığımızda veya küresel olaylara, işte döviz piyasasında yaşanabilecek herhangi bir dalgalanmada fonun stratejisi nasıl etkilenir? Yani bu tarz durumlarda fonu nasıl yönetmeyi planlıyorsunuz? Aktif bir yönetim olacak mı?
Evet, olacak. Aslında ilk başta serbest döviz fonlarının tanımını anlatmak isterken buraya da değinmek istedim. Çünkü şöyle bir durum var. O %80'lik kısmı minimum tutturduktan sonra o %20'lik kısım aslında bize kendimizi hedge etmek için, türbülans dönemlerinde hedge etmek için, piyasaların rally yaptığı zaman getiriyi arttırmak için çok güzel bir olanak sunuyor. Burada ama dediğimiz gibi aktif yönetim şart. Fon yöneticisinin buradaki etkisi yüksek. Böyle durumlarda bu %20'lik kısmı, maksimum %20'lik kısmı fonun getirisini arttırmak veya mevcut kötü bir durumda ise piyasalar fonun getirisini sabit tutmak için kullanabileceğimiz bir alan. O yüzden serbest döviz fon yapısı gayet fon yönetici için de yatırımcılar için de gayet güzel bir yapı. Bu yapı içerisinde ben bu fonumuzun da aktif yönetilerek iyi bir getiri elde edeceğini düşünüyorum.
Verdiğin bilgiler için çok teşekkür ederim Selçuk. Ben de çok kısa alım ve satım kurallarından birazcık bahsedeyim. Saat 1.30'a kadar verdiğiniz alım emirleri T+1'de ve satım emirleri de T+2'de gerçekleşecek. Ayrıca eğer yatırım fonlarımızla veya diğer ürünlerimizle ilgili sorularınız olursa Yapı Kredi Portföy'ün web sitesini ziyaret edebilirsiniz. Diğer sorularınız olması durumunda da bizlere info@ykportfoy.com.tr adresinden ulaşabilirsiniz. Bizi izleyen herkese çok teşekkür ediyoruz. Sağlıklı ve bol kazançlı bir ay diliyoruz.
İyi günler.